Aman be ya. Bu ne kardeşim? Sabah içtima, akşam içtima. Canlarım bizi görmeden yapamıyorlar be ya. <laughs>
Kesin Hamza'nın durumuyla ilgili konuşacaklar ha.
Oğlum Vedat nerede Vedat?
Bilmem. Araziye çıkmıştır yine.
Hay Allah'ım ya. Ya nerede oğlum bu terliksi serseri?
Ya nöbetçi göster olsun bitsin.
Yok lan yok. Ortada yok de dayak yesin. Biz de karşısına geçer seyrederiz.
Hain bu.
Şş, oğlum komutanlar geliyor. Hadi toplanın toplanın.
Bölük! Normal aralık hizaya gel! İleri! Marş! At!
Seyfi.
Emret komutanım.
Kaç kişi var?
seksen sekiz komutanım. Beş nöbetçi, iki görevli, bir de mahkum var.
İyi. Geç yerine.
Emredersiniz.
Karargah destek bölüğü. Rahat! Rol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, iki subay, bir astsubay, seksen sekiz erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol Levent. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Beni rahatça dinleyin. Bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz hafta Öğretmenler Haftası'dır. Biz de öğretmenlerimizi sevindirmek için bir şeyler yapmaya karar verdik. Onları sevindirecek en güzel şey en iyi okulda eğitim vermelerini sağlamaktır. Bu nedenle alayımızın yakınındaki bir okulu tamir ve tadil etmeyi düşünüyoruz. Bu bir emir değildir arkadaşlar. Bu işi ancak ve ancak gönüllü olarak sizlere yaptırabilirim. Şimdi gönüllü olanlar bir adım öne çıksınlar. Aferin çocuklar. Ben de sizlerden bunu beklerdim zaten. Sizlerle övünüyorum. Aferin çocuklar. Sağ ol. Evet Hüseyin, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım. Dikkat!